Değerli hocalarım tekrar merhaba. Bu da üçüncü ve son sunumumuz. Bu daha kısa olan bir sunum. Bunda da ben sizlere bu yine bahar döneminde, yaz döneminde tamamlamamız beklenen faaliyetlerimiz hakkında bilgi vereceğim. Bu kapsamda I C D on birin tercümesinin yapılması, tıpta uzmanlık eğitimi takip sistemi, açık erişim web sayfası gibi başlıklarımız var. Şimdi onları konuşacağız sizinle. I C D on bir daha önce bahsetmiştim. Sağlık Bakanlığı'ndan bize teklif gelmişti ve biz de kabul etmiştik. Bir bölüm hariç hepsini çevirecektik. Sevgili Esra hocamız ve Mesut hocamız da koordinatörler. Bu hafta çarşamba günü onunla ilgili bir toplantı yapacağız. Klinik anabilim dalları ve bazı temel tıp anabilim dalları ile birlikte bunun duyurusunu sizlerle yapacağız. Burada genel bir çerçeveyi görüyorsunuz. Aslında şurada birazcık daha büyük. Enfeksiyon hastalıkları en fazla başlığı olan, ardından da tümörler, maligniteler geliyor. Yine endokrin fazla olan veya nöroloji fazla olan alanlar. Bunları nasıl yapacağımızı çarşamba günü toplanıp konuşacağız. Normalde altı ay süre vermişlerdi ama tabii ki özel koşullar nedeniyle bunun daha farklı olması gerektiğini bakanlık da farkında. E, tıpta uzmanlık eğitimi takip sistemi aslında bu bir, bir süre önce duyurusunu yapmıştık biz, hatta Eylül gibi yapmıştık, Ekim gibi yapmıştık ama halen çıkmamıştı. Şimdi e, bahsedildi. Bu e, Sağlık Bakanlığı'nın uzmanların e, bütün eğitimiyle ilgili bütün iş ve işlemleri elektronik ağ üzerinden yaptığı bir merkez. Artık biz de buraya gireceğiz. Ben gireceğim, sizler gireceksiniz. Sadece burada bir henüz bir tam uygun halde değil, ulaşılabilir değil. E, ulaşılabilir olduğunda bütün eğitim öğretim üyelerimizin kendisilerine e, tanımlamaları gerekecek. Bundan sonra bütün işlemler artık buradan yapılacak. E, bununla ilgili bilgi güncellendiğinde biz sizi bilgilendireceğiz bununla ilgili olarak. Açık erişim ders materyalleri e, son derece önemli. Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok fazla sayıda bilgi var e, tıp fakültesinin. Ancak bir, bir sorunumuz var, göreceksiniz. E, şimdi açık erişim, e, açık ders Ankara edu nokta tr adresinden giriliyor. Burada ders ekleme kılavuzundan yararlanarak e, rahatlıkla yapabiliyoruz. Sayfanın ana görüntüsü böyle. Fakat burada bir e, orijinallik var. Tıp fakültesi şurada görünüyor ama bizim derslerimiz aslında modüler derslerin içinde. Çünkü buralar e, on dört on altı haftalık haftalık ders mantığıyla yapılan e, kısımlar. Halbuki bizimki modüler ders olduğu için bizimle birlikte diş hekimliği ve diğer fakülteleri de buraya almış durumdalar. Modüler tıbba girmemiz gerekiyor. Modüler tıpta da değerli hocalarım işte söylediğim şey şu. Burada derslerimizi gördüğünüz gibi bu böyle sayfalarca gidiyor. Dersler genel kısma kaydedilmiş. Halbuki şurada gördüğünüz gibi Hepsinin kendi yeri var. Kendi yerine kaydetmemiz çok önemli. O nedenle dersimiz hangi dönemdeyse, hangi modül veya hangi stajdaysa onun içine kaydetmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bir yazı gönderdik zaten. Bu konuda da ayın on ikisi on üçüne kadar da tamamlanması konusunda rektörlüğümüzden de bir yazı gelmişti. Bunun dışında biz şimdi İngilizce tıbbın, İngilizce pro, İngilizce web sayfamızı, İngilizce tıp değil pardon, İngilizce web sayfamızı güncelliyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Anabilim bilim dallarının da web sayfalarının güncellenmesi iyi olacak. Çünkü bizleri dışarıdan, buralardan takip ediyorlar. Ben yine bir teşekkürüm daha var. Öğretim üyelerimizin Türkçe özgeçmişleri yüzde yüz tamamlanmış durumda. Çok teşekkür ediyorum. İngilizce özgeçmişler yüzde elli civarında. Onun oranını yükseltmemiz uygun olur. Çünkü yurt dışından araştırmacılar bizim İngilizce özgeçmişlerimize bakıyorlar. Bu nedenle bunu arttırılması yönünde sizlerin bu çalışmayı yapmanızı rica ediyorum. Şimdi araştırmacı kimlik birleştirme çok önemli. Çünkü birden fazla farklı isimlerle farklı şekilde yazılan Türkçe karakter, İngilizce karakter, ortanca isminizi koydunuz, koymadınız, boşandınız, soyadınız değişti gibi şeylerden etkilenmemesi için Researcher I D'yi, Org I D'yi ve Scopus yazar profil bilgilerini birleştirmemiz gerekiyor. Bunun için yapacağınız da şurada görmüş olduğunuz yere başvurmanız. Bununla ilgili bir yazı göndermiştik. Eğer yapıl, yapmayan hocalarımız varsa bu önemli. Neden önemli? Çünkü e, üniversitemizin, fakültemizin gerçek yayın sayısını, gerçek atıf sayısını çıkarıyor. Onun dışında çok kaybımız oluyor. Buradaki kayıpları önlemek adına bu son derece önemli. Biliyorsunuz daha çok yakın zamanda da yine e, dünyada ilk, e, Türkiye'den ilk on üniversite içine girdi Ankara Üniversitesi. Bu da çok güzel bir faaliyet. Sondan iki önceki mezun bilgi sistemine kayıt olmadan bahsetmek istiyorum. Bu üniversitemizin yaptığı bir mezun bilgi sistemi çalışıyor. Ankara Üniversitesi'nden mezun, lisans mezunu olan herkesin bu sisteme girmesini rica ediyoruz. Çünkü bizim de biliyorsunuz hep akreditasyonda mezunlarımızı izlemeye yönelik e, sorular geliyor. Bu bizim hep gelişime açık alanım, alanlarımızdan birisi kalite çalışmalarında da. Bu nedenle Ankara Tıp mezunu hocalarımızın, asistanlarımızın, öğretim görevlilerimizin bu mezun bilgi sistemine girmelerini rica ediyoruz. Üniversitenin sayfasında gerekli bilgilere oradan ulaşabileceğiz. Son olarak da müze çalışmalarından bahsetmek istiyorum. Bu hakikaten şurada gördüğünüz şu soldaki fotoğraftan buradaki hale geldi. Gerçekten çok Çok ciddi bir çalışma yapıldı. Sayın Rektörümüze ve Yapı İşleri Daire Başkanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Ama şimdi içinin doldurulması gerekiyor. Bu konuda desteğiniz çok gerekli. Bizim elimizde bazı malzemeler var. Biz Mayıs ayında bunu yapmaya başlayacağız ama ben özellikle Anabilim Dalı başkanlarımı zaman zaman davet edip onlardan destek ve yardım rica edeceğim. Bunu da paylaşmak istiyorum. yetmiş beşinci yıla müzemizle de girelim diye. Şuradan bir özet olarak bakacak olursak I C D on bir yaza kadar devam edebileceğimiz bir sistem. U E T S zaten artık o sürekli devam edecek. Açık ders kritik. Onu Mayıs ayında tamamlamamız gerekiyor. Rektörlüğümüzce bekleniyor. Web sayfası güncellemeyi yine yaz ayları içinde tamamlamamız anabilim dallarının iyi olur. Bu konuda bizler size destek vereceğiz. Öğretim üyelerimizin İngilizce özgeçmişlerini tamamlamalarını rica ediyoruz. Bu çok kritik. Yine araştırmacı kimlik birleştirmesi işleminin yapılmasını rica ediyoruz. Mezun bilgi sistemine Ankara Tıplı hocalarımızın kaydedilmesi ve müze çalışmaları için de desteğinizi bekliyoruz. E, bu tabii ki tek taraflı bir sunum oldu. E, beni de zorlayan bir sunum. Her türlü geri bildiriminiz, öneriniz için e, arzu eden hocalarımızı gerekirse Zoom yapabiliriz veya bana yazılı olarak ulaşabilirler. E, bu süreçte temas etmemiz zor olduğu için bu şekilde ben bir e, yöntem e, oluşturmak istemiştim. E, dikkatinize çok teşekkür ediyorum. Bu e, Mayıs, Haziran bu biraz sıkışık bir dönem. Hep birlikte çalışmamız gerekiyor. Birden fazla farklı kalem işlerimiz var. Organize bir şekilde sizlerin desteğiyle bunu yürütebileceğimizi düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.